Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Daha önceki videomuzda fil çıngırağımızın kulaklarını yapmıştık. Bu videoda da kafasını yapacağız. Gözlerini takacağız. İçine çıngırağını koyacağız. Bu şekilde videomuza başlıyoruz. Sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halka içerisine altı tane sık iğne yapıyoruz.
Bu da ne? Nereden çıktı bunlar?
altı. altı sık iğneden sonra sihirli halkamızı daraltıyoruz.
Nasıl olur? Bunlar ne bayılıyorlar ne de ölüyorlar. Beşinci dereceden sihir bile bunları etkilemiyor.
altı sık iğnemiz var. altı sık iğnenin her birine ikişer tane sık iğne yapıyoruz ve toplamda on iki sık iğne elde ediyoruz.
Hmm.
Her sık iğneye iki tane sık iğne, yani çift batıyoruz.
Yeni hal.
Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Üçüncü sıramızda bir tek bir çift yapıyoruz. Sıra başına kadar bir tek bir çift yapıyoruz.
Hani beni aramıştınız siz, hatırladınız mı?
Bir tek bir çift yaparak sıra başına kadar geliyoruz arkadaşlar.
Ben de ikinci eli sanıyorum. Anlamadım. Aman o sırada anlatırım ben sana. Aa, pardon, ciddi misiniz galiba? Ben şaka yapıyorsunuz diye öyle şey yapmıştım ama. Ne münasebet şekerim? Ne yani? Benden bir şey olamaz mı? E, olur yani dünya hali olmuş işte. E oldu da zaten. Eski kocam yok gibiydi. E, haliyle ben de bir şey seviyorum. İki de ikiyi seviyorum.
Sanki vücuduma bir ateş yayıldı.
Evet, sıra başına geldik. Dördüncü sıramıza geçiyoruz. Dördüncü <clears throat> sıramızda iki tek bir çift, iki tek bir çift yapıyoruz arkadaşlar. Ee, sırayı belirlemek için ayraç kullanabilirsiniz. Ben yine ipimi kullanıyorum. İki tek bir çift yaparak sıra başına kadar devam ediyoruz.
Kan basıncı yüz kırk, şeker oranı yüzde otuz, tansiyon dörde on, nabız yüz elli dokuz, şeker yüz altmış yedi, troponin yüksek, İyi kötü, düşük. Bebeğin bu tip bir transferleri fena değil. Endotel seviyesi tehlike seviyesinde. Nefes fonksiyonları yetersiz. Göğüs kontrol.
Dördüncü sıramızı bitirdik. Beşinci sıramıza geçiyoruz arkadaşlar. Beşinci sırada üç tek bir çift olarak sıra başına kadar devam ediyoruz.
Ben yüzünden her şeyi.
Beşinci sıramızı tamamladık. Altıncı sıramıza geçiyoruz. Altıncı sıramızda dört tek bir çift yapıyoruz arkadaşlar. Sıra başına kadar dört tek bir çift yapıyoruz. Çiftler her zaman üst üste geliyor zaten. Bu şekilde sıra başına kadar devam ediyoruz. Sırayı bitirdik. Yedinci sıraya geçtik arkadaşlar. Yedinci sıramızda beş tek bir çift olarak devam ediyoruz. beş tek bir çift yaparak sıra sonuna kadar geliyoruz arkadaşlar. Yedinci sıra bitti. Sekizinci sıraya geçtik arkadaşlar. sekizinci sıramızda altı tek bir çift olarak sıra başına kadar devam ediyoruz. altı tek bir çift. Yani çift demek bir sık iğneye iki tane batıyoruz. İki sık iğne yapıyoruz bir sık iğneye. Sıra başına kadar bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Evet, dokuzuncu sıramıza geçiyoruz. dokuzuncu sıramızda yedi tek bir arttır yapıyoruz. Bu son arttırmamız arkadaşlar. yedi tek bir arttır olarak sıra başına kadar devam ediyoruz. Arttırmalarımız bitiyor. Bu son arttırma sayımız. Evet arkadaşlar, dokuzuncu sıramızı bitirdik. Ee, burada e, düz devam etmeden önce burayı sıkıştırıyoruz. Ve sihirli halkamızı düğüm atıyoruz. onuncu sıramıza geçiyoruz. onuncu sıramızdan yirminci sıramızda dahil her sık iğneye bir tane batarak devam ediyoruz. Yani her sık iğneye bir tane sık iğne yaparak yirminci sıramıza dahil tamamlıyoruz.
Duruyor böyle.
Evet, on bir sıra boyunca düz devam ettik bu şekilde. Ee, şimdi yirmi birinci sıramıza geçiyoruz. yirmi birinci sıramızda yedi tek bir eksilt yapıyoruz arkadaşlar. Eksiltmelere de geçtik. yedi tek bir eksilt yapıyoruz. Sıra başına kadar yedi tek bir eksilt. Evet arkadaşlar, yirmi birinci sıramız bitti. yirmi ikinci sıramızda altı tek bir eksilt yapıyoruz.
altı tek bir eksilt yapıyoruz. Bu sıradan sonra gözlerimizi takalım. Çünkü artık eksiltmelerimiz başladı. Gözlerimizi takalım. Ondan sonra tekrar devam edelim. altı tek bir eksilt yaparak bu sırayı tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, sıramı tamamladım. Şimdi sihirli halkadan itibaren sayıyoruz. Ve on beşinci ve on altıncı sıralar arasına aralarında sekiz sık iğne olacak şekilde gözlerimizi takıyoruz. Evet arkadaşlar, gözlerimizi taktık. Şimdi bu sırada beş tek bir eksilt yapıyoruz. Ve sıra başımıza geliyoruz. beş tek bir eksilt yaparak devam ediyoruz. Evet, sıra başına geldik. Sıra başına, şimdi bu sıramızda da dört tek bir eksilt yaparak sıra başına kadar devam ediyoruz. dört tek bir eksilt. Evet, sıra başına geldik. Şimdiki sıramızda üç tek bir eksilt yapıyoruz. üç tek bir eksilt yapıyoruz. Sıra başına kadar geliyoruz. Ondan sonra e, diğer sıramıza geçmeden önce içerisine elyafla dolduruyoruz. Yok. Evet, sıra başına geldik. Ee, sıra başında içerisinde ben elyafla doldurdum. Çıngırağımızın artık zilini içine koyuyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi iki tek bir eksilt yapıyoruz arkadaşlar. Sıra başına kadar iki tek bir eksilt yapıyoruz. Evet, sıra başına geldik. Şimdi bu sıramızda bir tek bir eksilt yapıyoruz. Son iki sıramız kaldı. Bir tek bir eksilt yapıyoruz. Sıra başına kadar devam ediyoruz. Evet, son sıramızdayız. Son sıramızda hep eksiltme yapıyoruz. Toplamda altı tane eksiltme yapıyoruz ve bitiriyoruz. Fil çıngırağımızın kafası bitmiş oluyor. İçi dolu olduğu için biraz zor oluyor tabi. Toplamda altı tane eksiltme yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, son eksiltmem bitti. Ve burada artık uzunca bir e, ip kesiyoruz. Çünkü halkayla birleştirmek için lazım olacak bize. Kafasında uzun bir ip bırakıyoruz. Bu şekilde içinden geçirirsek sökülmez. Evet arkadaşlar, fil çıngırağımızın kafası hazır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Like atmayı da unutmayın.